Sm24 kadro inceleme videosuyla beraberiz. Misafirlikteyim ama sizi videosuz bırakmıyorum. Sizler de bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmayın. 11.000 olmamıza çok az kaldı. Artık şu 11.000'i olalım. Geçelim videoya. Abone olduğunuzu varsayarak geçiyorum videoya ve şöyle bir hatırlatma yapacağım. Önce Galatasaray, arkasından da 4-5 tane Anadolu takımını koyup part 1 yapacağım. Sonra Fenerbahçe, arkasına 4-5 tane Süper Lig ekibi koyup part 2 yapacağım. Sonrasında da Beşiktaş, arkasından 4-5 tane Anadolu takımı koyup işte gerisini böyle yayarak yapacağım. 3 part şeklinde kadro incelemeleri. Çünkü Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray detaylı yapacağım için çok fazla uzun olacak. Bu yüzden üçünü birer videoya yayıp arkasından da Anadolu takımlarını karıştırarak böyle üstten bakarak geçeceğiz. Bu şekilde bir inceleme yapacağız. Bu sene farklı olacak. 3 parça şeklinde. Hadi geçelim. İnşallah abone olup like atmışsınızdır. Tekrar tekrar söylemem boşa gitmesin. Galatasaray'ın kadrosuyla şöyle başlayalım ve kalede Muslera var. 80 gene sahip, standart zaten sürekli. Muslera artık 37 yaşında. Yani ilk sezon idare edebilir ama ondan sonraki sezonlar için kaleci gerekecek. İkinci sezonu kesinlikle Muslera'yla devam etmek çok da mantıklı olmayacak. Günay Güvenç zaten ilk sezonda Muslera olacağı için o da yine ikinci sezonu görmez. Muslera ile beraber emekli ayrılır. Yeni transferlerden Davinson Sanchez 27 yaşında. Değeri vesaire güzel ama nitelikleri de oldukça güzel. Kullanılabilir. Direkt oynar. Potansiyel olarak 80-81 gösteriyor. Yani gelişim beklenmiyor ama bu haliyle de çok rahat oynar zaten. Stoper nitelikleri oldukça güzel. Nelson 80 gene sahip artık Nelson. Şöyle baktığımız zaman yine Davinson Sanchez'e nazaran sanki fizik olarak biraz daha iyi. Ama teknik olarak da bir tık Davinson iyi. İyi iki tane stoperi var Galatasaray'ın. Daha şöyle 3. stoperde Abdülkerim 28 yaşındaki solak yerli oyuncumuz. Onların bir tık altında olsa da yine aslında Süper Lig için yeterli seviyede. Galatasaray savunma kısmı fena değil. Luyindama hala kadroda görünüyor. Sonraki güncellemelerde ayrılabilir. Değişime uğrayabilir ama şu haliyle hala Galatasaray'da duruyor. Hali hazırda. Jose Angelino. Angelino 18,5'luk değeri dikkat çekiyor. 26 yaşında. Leipzig'ten bir yıllık kiralık. 1 Haziran 2024 diyor.
Ama aşağıda da kalan 2 yıl yazıyor. Enteresan, opsiyonundan dolayı öyle yazıyordur. Ama gayet güzel, 82 gene sahip. Yine bek özellikleri çok iyi. Ortaları, uzun pasları vesaire de güzel. Yine atletik, çalışkan bir bek. Bence oyundaki kullanılabilir en iyi beklerden bir tanesi. Yani her takımda oynar. Ama o da potansiyelini tamamlamış görünüyor. Torreira 27 yaşında. Gördüğünüz gibi yine nitelikleri gayet güzel. 5 yıllık sözleşme görünüyor. Top kazanan orta saha rolünde oynatırsanız harika. 84 en yüksek potansiyeli olarak görünüyor. Yani <laughs> gelişimi de bekleniyor Lucas Torreira'nın. Leo Dubo 28 yaşında da 11 milyonluk değeriyle dikkat çekiyor. Listeye koyabiliyorsak direkt satıp paraya çevirmek mantıklı görünüyor. Listeye girebiliyor. Yani ben performansını yetersiz buluyorum Dubo'nun. Oyunda da bek olarak yetersiz kalır. Özellikle beklerde çalışkanlığa dikkat edin. Çalışkanlığı yüksek bekler her zaman iyi olur. Sacha Boey 89'a kadar da potansiyeli görünüyor. Çıkabilir daha yukarıya. Fena değil. Teknik olarak dengeli. Fizik olarak da yine orta seviye dengeli. Hatta orta seviyenin bayağı üstünde. Fiziksel olarak güzel. Çabukluğu, dayanıklılığı, çalışkanlığı. Bence Sacha Boey çok güzel bek. Her takımda da oynayabilir. Ndombele çift yönlü orta saha için 84 gene sahip, mükemmel. Yani potansiyel olarak zirveye ulaşmış görünüyor. Daha üstü görünmüyor. Fiziği yine yeterli seviyede, zihinseli güzel, tekniği oldukça iyi. Yani ortalamanın bayağı üstünde. Süper Lig için çok muazzam. Avrupa'da da yine faydalı olur. Ndombele. Yanında yine çift yönlü orta saha Kerem Demirbay var. 30 yaşında, solak. 82 gene sahip. Hemen hemen benzerler. Kerem de yine potansiyelini tamamlamış gibi görünüyor. Onun dışında Oliveira var oyun kurucu rolünde. 82 gene sahip. Tekniği çok güzel. Zihinsel fena değil. Fizik biraz düşüştü artık. Zaten böyleydi. Normalde de böyleydi de. Yani biraz daha şöyle çabuk bir oyuncu kullansak orada bence daha iyi olur. Misö de yine 78 gene sahip. Oliveira'ya benzer ama Oliveira'nın bir tık altında kalmış bir oyuncu teknik olarak da zihinsel olarak da Oliveira daha önde diyebiliriz. Bu kadar mıydı Galatasaray'da? 1, 2, evet. Wilfried Zaha. Wilfried Zaha geniş forvet rolünde oynuyor. 84 gene sahip, 30 yaşında.
Çok çabuk bir oyuncu. Soğukkanlı, özel yeteneği güzel. Tekniği oldukça güzel. Bir de potansiyeli daha görünüyor. 86'ya kadar görünüyor. 30 yaşından sonra herhalde gelişim gösterecek. Enteresan ama Zaha muazzam gerçekten. Çok iyi performans alınır. Kerem Aktürkoğlu 81 gene çıkmış. Kanat rolünde oynuyor. 18.5 değeri var oyunda. 81 gendeki oyuncunun da 5 yıllık sözleşmesi var. Yine fizik olarak fena değil, çabukluğu kanat için iyi. Soğukkanlılık, özel yetenek. Yani Zaha'ya yakın bir potansiyel yetenek. Potansiyel olarak da 87'ye kadar çıkabilir. Kerem'in daha gelişimi olacaktır. Kerem de yine çok güzel olmuş. Artık daha iyi kullanılabilir. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz. Yok, ben ağır kanatları sevmiyorum ya. Böyle 80'in üstünde hızı olsun, kanatlar daha güzel oluyor da. Burada 71 kalmış hızı. Yani yine fena değil aslında ortalamanın üstünde. Fizik fena değil. Zihinsel fena değil. Yani sadece Süper Lig seviyesine yeter de Avrupa'da sırıtır Barış Alper Yılmaz. Dries Mertens. Mertens yardımcı forvet rolünde 36 yaşına geldi. 12 ay sözleşmesi var zaten. Yedek olarak bence güzel olur. Size destek olur sezon içinde. Hakim Ziyech. Ziyech gelişmiş oyun kurucu rolünde oynuyor. Forvet arkasında oynatabilirsiniz. Zihinsel olarak muazzam, tekniği çok çok iyi. Yine harika. Fizik de yeterli seviyede Süper Lig için. Yani Süper Lig'de dans yapar ama Avrupa için arkasındaki oyuncular önemli, etrafındaki oyunculara göre de Ziyech'ten her türlü performans alırsınız. Cardozo Tete 23 yaşında solak kanat oyuncusu. 14.5 değeri var. 79 gene sahip. Brezilyalı, çalışkanlığı çok güzel. Şu çalışkanlık benim ilgimi çekti. Bu TT'nin çok iyi işler yapacağını gösteriyor. Galatasaray kariyerimde de göreceksiniz. 10 gol, 10 asistin altına. Yani asist gerçi Kevin De Bruyne'le bile yapamıyoruz ama gol olarak çift hanelere çok rahat çıkacak. 87'ye kadar da potansiyeli var. Bence çok güzel. Özel yeteneği falan da iyi, top sürmesi falan. Komple yani dengeli bir oyuncu. İş görecektir TT ve Mauro Emanuel Icardi. Galatasaray'ımızın süper gol makinesi, 84 gene sahip, 30 yaşında, 16.5 değeri var Arjantinli'nin. Bitiriciliği muazzam, hareketliliği muazzam, kontrolleri çok iyi, soğukkanlılığı mükemmel. Tam bir gol makinesi Mauro Emanuel Icardi.
Cedric Bakambu. Icardi bitirici rolünde. Değil mi? Yanlış mı gördümdür? Yok, Icardi bitirici rolünde. Cedric Bakambu 32 yaşında, hedef oyuncu rolünde, fizik olarak muazzam. Soğukkanlı da iyi, bitiriciliği çok güzel, kontrolleri iyi, hareketliliği biraz düşük. Yani hedef oyuncu oynatırsanız Bakambu, bitirici oynatırsanız Icardi, ikisi de çok gol atabilecek profiller. Bakambu gerçekten ne kadar <laughs> gol özürlü de olsa oyunda muazzam, onu söyleyeyim. Halil Dervişoğlu yine hedef, 23 yaşında, yine çalışkanlığıyla ön plana çıkıyor. Güzel, güzel bir durum bu. Bir bitiricide olması gereken soğukkanlılık sanki biraz düşük kalmış. Yine bitiricilik ve kontroller vesaire. Yani fena değil. En azından iyi bir yedek olur Halil Dervişoğlu. Olcan Çağlayan yine hedef için. O da aynı şekilde çalışkanlığı güzel, fena değil, çabukluğu vesaire. Ama Halil'in bayağı altında, bence Galatasaray seviyesinde değil. Yedeklere baktığımız zaman da şöyle aşağıdan yukarıya doğru Baran Demiroğlu falan düşük kalmış. Beknaz zaten takımda alacak düşük. Hamza Akman oyun kurucu rolünde gelişebilir aslında. 74 potansiyeli var, 74'e kadar. Fena görünmüyor. Ali Turap Bülbül aslında en potansiyelli, en yeteneklerden bir tanesi ama bayağı kötü yapmışlar. Kazımcan Karataş 82'ye kadar potansiyel görünüyor. Çalışkanlığı, çabukluğu güzel. Bence Angelino'nun net bir şekilde yedeği olur ve ileride de Galatasaray'ın sol beki olur. Oyunda da gerçekte de zaten olması bekleniyor da. Bence oyunda Galatasaray'ın gelecekteki sol beki diyebilirim. Diğerleri biraz düşük almış. Emin Bayram'a da bakayım. Emin Bayram da gayet gelişmesi gerekiyor şu haliyle Galatasaray'da zor. Jankat Yılmaz 18 yaşındaki kaleci 70 potansiyeli görüyor. İngiltere falan böyle alt kariyerleri yaparsam düşünürüm almayı. Bir deneyeceğim. Galatasaray için şu an yetersiz kalmış Jankat Yılmaz. Kira verilenler zaten burada çok yapacak bir şey yok. Geldiklerinde o zaman inceleriz. Şimdi şöyle geçelim. Ligden birkaç tane takıma bakalım. En yukarıdan bakalım. Adana Demirspor'a. Adana'nın kadrosu da kira verilenlerden başlıyor. Ertaç Özbir kalesinde şöyle baktığımız zaman Karaçiç var yine kaleci. Gravillon'u aldılar. Gravillon fena değil stoper için. 75 genlik bir oyuncu. Güzel yeni transfer. Kevin Rodriguez var. Stamboli, Svensson, Dorukhan Şerif Ndiaye, Badu Ndiaye pardon. Bunlara zaten alışız. Şöyle gördüğün zaman genel olarak fena değil. Buradan bak şu şeye bakacağım. Mbaye Niang.
Çalışkanlığı çok iyi, çok atletik, soğukkanlı da fena değil. Bitiricilik bir tık düşük kalmış, top sürme falan dahi. Ama Adana için bence çok güzel forvet. Adana'yı kullanırsanız kesinlikle hedef forvet oynatın. Bakın nasıl bir gol makinesi göreceksiniz. Mbaye Niang'ı. Yusuf Sarı da çok çalışkan, yine çabuk bir kanat. Özel yeteneği fena değil. Tekniği dengeli. Bence Yusuf da gayet güzel. Adana'da kullanılır. Kariyer yapılırsa eğer. Alanyaspor'a bakalım şöyle hızlıca. Alanyaspor'da da Ertuğrul Taşkıran kaleci. Alanya'nın kalecileri bayağı zayıf kalmış. Onu söyleyeyim. Defansa Balkovez, Borman. Borman fena durmuyor. Yeni transferim bu. 27 yaşında Borman. Yani güzel. Soğukkanlılık, saldırganlık, konsantrasyon falan güzel. Fena değilmiş bu stoper. Şöyle baktığımız zaman Yusuf Özdemir geçen sene fena bir çıkış yapmamıştı ligde. Burada da fena değil. Alanya'da oynayabilir. Şöyle baktığım zaman başka kim var? Umut Güneş yine burada. Janvier yine görüyorsunuz. Eduardo. Bakabileceğim kim var? Forvet'e bir bakacağım. Anderson Silva hedef için bitiricilik güzel, hareketlilik düşük kalmış, kontrol düşük kalmış. Bunlar forvet olması gereken nitelikler çünkü. Soğukkanlılık yine sanki düşük, fiziği güzel. Yani bir denemek lazım. Denemeden bir şey diyemeyeceğim de iş yapabilir gibi duruyor. Şimdi gelelim Antalyaspor'un kadrosuna. Kaleci Leite, Ataberk, Adak Deniz falan düşük kalmış ama Leite iş görür gibi duruyor ilk sezonlar için en azından. Savunma hep tecrübeliler biraz düşük de kalmış aslında. Bünyamin'e bakalım, genç bir yerli oyuncumuz. Çalışkanlık fena değil, dayanıklılık, hız güzel. Bünyamin dengeli bir bek ya. Antalya için bence oldukça güzel. Büyük takımlarda da yedek de olabilir. Takımına göre, yerine göre oynayabilir de. Jakub Kaluzinski çift yönlü orta saha için şöyle baktığım zaman 65 iken komple de dengeli bir oyuncu. Yani güzel, gelecek için güzel orada. Şöyle baktığımız zaman çok ilgimi çeken kimse aslında olmadı. Adam Buksa'ya bakacağım. Adam Buksa bitiriciliği çok güzel. Kontrolleri fena değil. Hareketlilik fena değil. Soğukkanlılık iyi. Yani Buksa iyi bir golcü olabilir Süper Lig seviyesinde. Antalya, Alanya'ya da baktık. Rize'ye bakalım buradan bir de.
Rize'nin kadrosuna baktığımız zaman da kalecilerinde Gökhan Akkan var. Gökhan Akkan sizi bir iki sezon idare eder. Alikov, Selimay yani biraz şöyle sanki baya baya genel olarak düşük kalmış. Lebogang Piri top kazanan orta saha için, yani Rize'nin kadrosu için güzel. Normalde böyle çok güzel değil de Rize'nin kadrosu için güzel duruyor Piri. Top kazanan orta sahada. Şöyle baktığım zaman da aslında çok ilgimi çeken oyuncular olmadı aslında ama şurada bir Faruk Mia'ya bakmak istiyorum. Faruk Mia gelişmiş oyun kurucu oynuyor. Yine Rize'nin içinde, Rize kadrosunda iş yapabilir. Gelişmiş oyun kurucu olarak oynatabilirsiniz Faruk Mia'yı. Fatih Karagümrük'e de bakayım. Fatih Karagümrük'te şöyle baktığımız zaman Dituro kalede, Ceccherini nasıl telaffuz ediyor bilmiyorum ama defans için. Yani kaleci fena durmuyor. Stoperlere de Draşeviç'e de bakarsak Vezeli falan. Yani biraz daha Karagümrük'ün kadrosu güzel duruyor. Levent Mercan 22 yaşında, da fena değil. Sturaro, Roden, Şukurov zaten çoğu eski. Kerem Keskin Beşiktaş'tan gelen, o da fena değil. Nichols değişik. Ama şu anki baktığım Anadolu takımlar içinde en güzel kadroya benziyor. Kevin Lasanga da fena değil. Bitiriciliği falan yani ortam bir tık üstünde gibi duruyor. Hava toplarında falan da etkili Lasanga. Feghouli burada. Adem Ljajic burada. Şöyle baktığım zaman Can Keleş 21 yaşındaki kanat oyuncusu. Yani biraz tekniği falan da zayıf kalmış ama genel manada güzel duruyor Karagümrük'te. Şimdi iki tane bakmadık. 5 takıma bakmış olduk. 1, 2, 3, 4, 5. Bir de Galatasaray 6 takıma bakmış olduk. 6, 18. Dur iki tane de takıma bakalım. Antep ve Hatay'a da bakalım. Gerisini Fenerbahçe ve Beşiktaş'ta beraber bakacak şekilde bırakırız. Diğer partlara kalır gerisi de. Şöyle kadrolarına bakarsak Gaziantep'in Batuhan Şen Galatasaray'dan kiralık ve Bozan Ersu kalecileri zayıf kalıyor sanki. Batuhan'a bakayım, geçen sene çok güzel çıkış yakalamıştı ama yok, Süper Lig seviyesinde değil. Ciloboji güzel. Ertuğrul yine burada fena değil. Yevtovic, Bikel, Bakata, zenci oyuncuları hepsi sağlam duruyor. Max Gradel, Mustafa Eskihellaç yine burada kiralık. Maxim, Alexandru Maxim güzel.
Lazar Markovic, Rios. Şöyle Ayeti'ye bakayım forvet. Alben Ayeti yardımcı forvet rolünde aslında. Bitiricilik güzel. Fena değil. Soğukkanlılık da var. Çalışkan, hava toplarında da etkili. Fena değilmiş. Albian Ayeti. Hadi son Hatay'a da bakıp sonlandıralım. Şöyle bakarsak eğer Erçe kardeşler zayıf. BKC Yiğiter kalecileri zayıf kalmış. Maksimovic, Vranjes, Bekir Klima. Klama gelen savunma rolünde yeni gelmiş. Yani düşük kalmış biraz. Kerem Alıcı. Aa, Feyzi Gulam mı? Ana vallahi Feyzi Gulam. Lan bu çocuk bir ara ne kadar parlaktı. Napoli'de oynuyordu. Feyzi Gulam Hatay'a gelmiş, vay be. Hatay'da merak ettiğim birkaç oyuncu var. Mesela Mehdi Budiema. Bence top kazanan orta saha için bu seviyede güzel. Net iş yapar Mehdi Budiema. Onun dışında Aburyani'ye falan bakmayacağım da. Joelson Fernandez'e bakacağım. Joelson Fernandez ama oyunda niye bu kadar kötü yapmışlar bu çocuğu? Ama bu çocuktan benim acayip beklentim vardı gerçekte. Sporting altyapısındayken Arsenal'in falan kapısından döndü. Çocuk Türkiye'ye düştü ama bence buradan güzel bir çıkış yapacaktır diye düşünüyorum. Forvet'te de Dadaşov. Azeri kardeşlerimiz çok soruyordu eskiden de. Renat Dadaşov. Hedef oyuncu rolü için çalışkan, hava topu var. Hızlı, güçlü, soğukkanlılığı bir tık daha iyi olabilirdi. Bitiricilik yine bir tık daha iyi olabilirdi. Hareketlilik, kontrol. Ya bilmiyorum. İyi bir golcü profili var. Biraz da gelişirse o zaman olabilir Dadaşov için. Yani genel olarak da fena değil. Takımın Didier Lamkel Z. Bu güzel duruyor çocuk. Fena da değil. Yine çalışkan, hareketli. Fena durmuyor. Değeri de güzel. Bugünkü incelememiz bu şekilde. Bu kadar takımı inceledik. Bir sonraki incelemelerimizde gelecek. Galatasaray'ın kadrosu genel manada güzel. Anadolu takımları sanki bir tık zayıf kalmış gibi geldi açıkçası. Bir bakalım Fenerbahçe, Beşiktaş'ta incelediğimiz zaman acaba bu üç takım ligin çok fazla üstünde olup hangisini alırsak direkt transfersiz de şampiyonluğa oynayacağız mı ya da şampiyon olabileceğiz mi? Yani görüntü biraz aslında ona kayıyor. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.